Arkadaşlar sağ sinyalimizi veriyoruz ve L parkımıza giriş yapıyoruz. Aracımızı duba hizasında durduruyoruz. Sinyalimizi kapatıp aracımızı geri vites alıyoruz. Sağ aynamızı kontrol ederek yavaş yavaş geri geliyoruz. Burada önemli olan arka tekerimizin beyaz kaldırım duba hizasına gelip ondan sonra direksiyonumuzu tam sağa çeviriyoruz. Bakın çevirdik. Yavaş yavaş, hiç acele etmemize gerek yok. Aracımızı geliyoruz. Yeşil binayı gördük. Aracımızı iki tur topladık. Yavaş bir şekilde geri geliyoruz. Aracımız düz olunca durduruyoruz. Kaldırım hizamızı kontrol ettik. İki tarafımıza baktık. Aracımız düz. Aracımızı durdurduk.
Evet arkadaşlar, L park yaptıktan sonra sağ sinyalimizi veriyoruz. Ve buradan yine dikkatli bir şekilde çıkıyoruz. Ve şimdi hiç durmadan 25 metreye gidiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, 25 metreye geldiğimizde önemli olan şu görmüş olduğumuz iki dubanın içinden çıkmış olmamız lazım. Yani bu dubanın önünde olmamız gerekiyor. Önüne çıktıktan sonra geri vitese atıyoruz ve hem sol aynamızı hem sağ aynamızı kontrol ederek yavaş yavaş geri geliyoruz. Evet, yavaş yavaş geri geliyoruz. Direksiyonla fazla oynamanıza gerek yok. Hizanız düzgün olduğu zaman arabamız dümdüz geri gidecektir. Evet, diğer dubaya geliyoruz. Diğer dubadan çıkması gerekiyor aracın 25 metre kabul edilmesi için. Evet, dubadan komple aracımızı çıkartıyoruz ve 25 metre geri gelme işlemimizi tamamlıyoruz.